Testlerine başladık. Dedektörü söküyoruz. Komple sola evet, bekliyoruz. Evet. Bekle, takma. L1'den L1 hat arızası verdi. Doğru. Evet. Sireni takıyoruz. Alarm verdiriyoruz. Bekliyoruz. Güzel. Söküyoruz. Dedektörü tak. Evet. Birinci seviye alarm.
Lütfen dikkat. Aerosol gazlı söndürme başlayacak.
Aynısını ikinci dedektöre yapıyoruz.
Söndürme bölgesini kontrol ediniz ve uzaklaşınız.
Evet. İkinci dedektörü söküyoruz.
Lütfen dikkat.
Bekliyoruz. Sök, bekle.
Aerosol gazlı söndürme başlayacak. Söndürme bölgesini kontrol ediniz ve uzaklaşınız.
Evet. İki nolu dedektör arıza verdi. Test yapıyoruz. Sireni takıyoruz.
Lütfen dikkat. Aerosol gazlı söndürme başlayacak.
Bekliyoruz. Evet.
Söndürme bölgesini kontrol ediniz.
Evet. Sistem alarm verdi. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Aerosolün sirenine bakacağız.
Lütfen dikkat. Aerosol söndürme gazı boşalıyor. Aerosol söndürme gazı boşalıyor.
Evet. Aerosol çalıştı.
Bölgeyi terk ediniz.
Eline sağlık. Teşekkür ederiz.